Yapıyorsunuz çocuklar?
Slime oynuyoruz.
Ne oynuyorsunuz?
Slime.
Slime.
Hadi bir yarışma yapalım Ali.
Yapıştı.
Kazanan bunu alsın, olur mu? Şekil yapma yarışması.
Evet, kazanan ödülü budur.
O zaman bunu tabağa dökmemiz lazım.
Dök kızım.
Dökülmüyor.
Hadi bakalım kim çok güzel yapacak.
Ben.
Oha, benimki döküldü.
Oha, elime aldım.
Oo.
<laughs> Oo, ben çıkarttım.
Oha, elime Oha ya, elime yapıştı Allah aşkına.
Ben çıkarttım. Ben çıkardım.
Allah, ben böyle kalacağım mı?
Ya benimki niye yapışkan değil?
Minoş yardım etsin Allah aşkına.
Benimki yapışkan değil ama. Ay, ama slime yapışkan oluyor. Benimki niye yapışkan değil?
Oo.
Ali yeter, uzatma. Tut.
Allah benim yapıştı.
Şunu şöyle.
Allah benim çıkarttı.
Böyle çıkar.
Anne, Ali'ninki yapışkan, benimki hiç yapışkan.
Sen de yap Minoş, sen de dene.
Seninki de kuru mu çıktı kızım? Tamam kızım, seninki daha iyi şekil olur.
<laughs>
Minoş seninki
Alim hadi ne şekil? Hadi yapın. Küsmek yok hadi.
Yapışkan değil, yapışkan olmadan ne olmuyor? Yapışkan olmadan olmaz ki.
Olur kızım, o seninki daha iyi olur.
yapıştı elime.
Tamam da yerlere böyle olur.
Ali'nin de hep yapıştı yerlerine.
Ben böyle mi?
Alim elini koy, hepsini çıkar.
Anne.
Alim.
Anne, Ali'ninki daha çok oluyor ya. Benim kabağımda.
Alim ellerini çıkar. Alim masaya sürme.
Allah, ne oldu bana? Allah, elime ne oldu?
Çıkar Alim, ellerini çıkar. Çıkar hepsini.
Benimki popit gibi.
Popit mi?
Evet.
Aa, Minoş popit slime'ı yaptı.
Bakayım seninki nasılmış?
Oha.
Hadi daha şekil yapacaksınız.
Ali'ninki daha güzel.
Minoş kurtar beni Allah aşkına.
Ali'ninki daha güzelmiş.
Minoş seninki daha güzel.
Ya benimki kuru.
Minoş seninki daha güzel.
Bak sen bak.
Kızım seninki daha çok şekil olur.
Bak.
Ali'nin hep yapışıyor ellerine.
Bak bu böyle araba oluyor. Bak bu böyle araba yapabilir Ali.
Atlas boğulacaksın.
Benimki kuru kuru. Ben kuruyla ne yapacağım ya?
Ver bakayım.
Al işte. Al bak.
Oyun hamuru gibi oldu.
Oyun hamuruna benziyor. Hiç yapışkan değil.
Evet, bununla daha güzel şekil olur bak.
Bak böyle çok güzel.
Kemik yaptın.
Evet, böyle şekiller yapın.
Aa.
Allah benimki zor olacak.
Anne!
Ne bağırıyorsun Atlas?
Ay ay anne!
Burada slime'la
Aa, kalp şekli oldu. Wow wow wow.
şeklini aldım.
Anne!
Elime yapıştı benimki, ben kazanamıyorum.
Ali kazanan paylaşıyor ya. Ay seninki yapışkan olduğu için sayılmıyor değil mi?
Lütfen elinizi çıkart.
Elini sil, o peçete. Hadi Alim yap.
Anneanneninki yapışkan olduğu için sayılmıyor değil mi?
Oo.
Çünkü.
Anne bak. Seninki de daha anne.
Alim onu toparla bak. Hepsini eline al. Böyle biraz şey yap, düzelir.
Aa, aslında ıslak mendil de alabilirim.
Hayır. Hadi topla.
Döküyorum.
Bakın benim kalp şekli oldu.
Oo.
Wow. Ay yardım edeyim mi? Bırak yardım edeyim. Bırak bırak bırak.
Ben seninkini test edebilir miyim?
Anne bu. Anne. Et bakalım. Al. Al.
Tamam.
Bak böyle kalp yapabilirsin Ali.
Oha, seninki gerçekten, seninki o, seninki çok güzel.
Benimki oyun hamuru gibi.
Oo.
Seninki yapışkan.
Oo. Kapana, kapana, kapana. Aa! Kalp şekli aslında kalbi bastırıp kalp şekli yapabilirim.
Nasıl? Ben de yapabilirim öyle.
Sen ne yaptın kızım?
Kemik. Ben de kalp yapıyorum şimdi. Bak.
Kalbin şeklini alacağım şimdi.
Ben de şeklini alacağım. Bu.